Konnichiwa minasan. Bu haftaki dersimizde Japonca'daki sayıları anlatmaya çalışacağım. Büyük oranda bizdeki sisteme benziyor Japonca'da sayılar. Ama tabii istisnaları, farklılıkları var. Bunlara bir tablo üzerinden değinmeye çalışacağım. Önce tablodaki sayıları açıklayacağım. Ardından istisnalarına değineceğim. Ardından bu şekilde yuvarlama sayılar değil de bunların küsuratlı halleri nasıl yazılıyor tabloyu da inceleyerek göstermeye çalışacağım. Öncelikle sıfırdan başlamamız lazım. Tabloda sıfırı göstermemiş. Sıfır şu şekilde rei olarak yazılıyor. Buradan başlayalım. Sırasıyla gidiyor. Ichi, ni, san, yon veya shi, go, roku, nana veya shichi, hachi, kyu, ju. Burada bir iki tane istisna var. 4 için hem yon hem shi kullanılıyor. Daha çok yon günlük hayatta kullanılır. 7 için nana ve shichi iki tane yine kullanım var. Günlük hayatta daha çok nana'yı görürsünüz. Farklı yerlerde farklı telaffuzunu kullanabiliyor. Bir yerde okumuştum. Shi ve shichi'nin telaffuzu ölüm kelimesinin telaffuzuna benzediği için çok tercih edilmiyor diye okumuştum. Ne kadar gerçeği yansıtıyor bilmiyorum. 9'u da ku olarak görebilirsiniz. Küçüktür işareti gibi matematikteki. 10'a kadar bu şekilde. 11, 12, 13 derken bizdeki gibi 10 ve 1, 10 ve 2, 10 ve 3 o şekilde kullanılıyor. Mesela 11 Ju ichi, ju ni, ju san, ju yon, ju go aynı şekilde devam ediyor. Onun katları ise 100'e kadar ni ju yani 2 on, san ju yani 3 on, yonju, goju, rokuju, nanaju bu şekilde gidiyor bunlar da. Bizdeki gibi 20, 30, 40 diye ayrı bir telaffuzları yok onun katları için. 2 on, 3 on, 4 on şeklinde telaffuz ediyorlar. 100 için hyaku ifadesi kullanılıyor. Yüzler basamağında birkaç istisna var. 100 hyaku, 200 yine onlar basamağındaki mantık. Ni hyaku yani 200 bizdeki gibi. 300'de bir istisna var. San hyaku değil de san byaku. Hi'nin görüyorsunuz üst kısmında şöyle bir işaret var. Bu hi'yi bi yapıyordu. San byaku şeklinde telaffuz ediyoruz. 400 aynı. Yon hyaku, go hyaku. 600'de de bir istisna var. Burada ropyaku diyoruz. Roku hyaku demiyoruz. Hi'nin üstünde yine bir işaret var şurada ama bu sefer hi'yi bi yapan işaret değil de pi yapan işaret. Burada öncesinde de tsu hecesi yer alıyor. Bu da küçük yazıldığında sağ tarafındaki karakteri vurgulamamızı sağlıyordu. Yani ropyaku, nana hyaku, 800'de yine bir istisna. Bu 100 ve katlarında 3 istisna var.
Burada da hachi hyaku demiyoruz. Happyaku diyoruz. Kyu hyaku. Burada istisna yok. 1000 içinse sen diyorlar. Şimdi 1000 ve katlarına bakalım. Yine 2000, 3000 bizdeki gibi gidiyor. Yine burada da iki tane istisna var 1000 ve katlarında. Sen diye başladık. Nisen 2000. San zen. San sen değil de burada bir S'nin üstünde bir işaret var şurada. Bu harfi Z'ye dönüştürüyor. Sanzen. 4 aynı. Yonsen, Gosen, Rokusen, Nanasen istisna var. 3000'i işaretlememişiz. Onda da bir istisna vardı. 8000'de Haçisen demiyoruz. Hassen diyoruz. Burada yine tsu hecesi var görüyorsunuz. Küçük olduğu için küçük olarak geldiğinde sağ tarafındakini daha vurgulu söylememize neden oluyordu. Arapçadaki şeddeli harf gibi hassen olarak telaffuz ediyoruz. Kyusen ve 10.000'e geldik. 10.000 bizim için çok önemli bir sayı. 100 ve 1000'de ichi hyaku veya ichi sen dememiştik. Yani bir tane 100 veya bir tane 1000 dememiştik. Ama 10.000'de gördüğünüz gibi ichiman ifadesi var. Bu man ifadesi 10.000 ve katlarında devamlı kullanılacak. Hatta daha sonrasında da kullanılacak. Bunu göreceğiz. Burada istisna yok. Niman, sanman, yonman, goman, rokuman, nanaman. Yani 7 tane 10.000, 8 tane 10.000, hachiman, 9 tane 10.000, kyuman ve 100.000'e geldik. 100.000'de artık bundan sonra 10.000'in kaç katıysa ona göre söylüyoruz. 10.000'in 10 katı yani 10 tane 10.000 juman şeklinde telaffuz ediyoruz. Şimdi iki basamaklı sayılardan öğrendiğimiz kısma kadar birer örnek vererek pekiştirmeye çalışalım konuyu. Mesela yaşımızı söyleyeceğiz. Diyelim ki 27. Ne diyorduk? Önce 20 demek için iki tane 10 dememiz lazım. Ni ju, ni ju nana. 27. Ni ju nana. 3 basamaklılara örneğimiz ise mesela 785 olsun. Önce 700 dememiz lazım. 7 tane 100. Nana hyaku. 85 için 8 tane 10 dememiz lazım. Hachiju 80 dedik ve 5. Go. Nana hyaku hachiju go. 785. 4 basamaklı sayıya örneğimizde mesela 4539 olsun. 4000 nasıl yazıyorduk? Yonsen. 500'ü nasıl yazıyorduk? Go hyaku.
30'u nasıl yazıyorduk? Sanju ve 9 Q. Bizdeki mantık sırasıyla hepsini söylüyoruz. 4539 Yonsen Gohyaku Sanju Q. 5 basamaklı sayı örneğimizde diyelim ki 15.368. Bakın 15.368'in içinde 10.000'den bir tane olduğu için önce bunu belirtmemiz lazım. Ichiman 10.000. Şimdi 5368'i söyleyebiliriz. Go sen 300'de bir istisna vardı hatırladığınız gibi. Hyaku değil de Byaku şeklinde söylüyorduk. San Byaku. San Byaku 68. Roku Ju Hachi. Öncelikle Ichiman dedik 10.000. Sonra 5000 dedik ayrıca. Gosen, San Byaku yani 300. Rokuju yani 60. Sonra da Hachi dedik. Burada biraz Türkçeden farklılaşıyor. Şimdi biraz daha ilginçleşecek iş. Aslında bunu soru olarak size bırakacaktım ama yani bunu hiç görmeyen birinin tahmin etmesi çok zor. O yüzden en sona başka bir soru size vereceğim. Şimdi 6 basamaklı bir sayı yazalım. Mesela yazalım ki 175.963 mesela. Demiştik ya 10.000'den sonra 10.000'in katları şeklinde söyleniyor. 175.963'te kaç tane 10.000 var? 17 tane değil mi? İlk önce burada 17 tane 10.000 şeklinde 17 10.000 yazıyoruz. Şöyle Junana man 17 10.000 yazmış olduk. Bundan sonra devamını yazıyoruz. Şimdi kalan 5963'ü yazacağız. 5000 Gosen 900 Kyuhyaku 60 Rokuju 3'te San. İlk önce 175.963'ün içerisinde 17 tane 10.000 olduğu için onu belirttik. 17 tane man var içerisinde. Junanaman Ondan sonra 5963 geldi. Gosen 5000, kyuhyaku 900, rokuju 60 ve san 3. 175.963 oldu. Bu aslında biraz eğlenceli bir hal de alıyor bir yerden sonra. Mesela eğer varsa buraya kadar izleyen, bir örnek de size vereyim. 869.743 sayısını Japonca nasıl yazarız? Kuralımızı unutmayın. Bu derste Japonca'daki sayıları olabildiğince sade şekilde anlatmaya çalıştım. Birer tane de örnek verdim küsuratlı sayılardan. İstisnalar olmakla birlikte anlaşılamayacak bir şey yok. Biraz pratik yapmayla zamanla oturacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Matane.